Türkiye'de milyonların gözü şu anda toplanmakta olan üçüncü toplantısını yapan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda. İki toplantıda da rakam telaffuz edilmedi. Hatta katılanlar kurabiye yiyip dağıldık dediler. Çünkü herkes biliyor ki burada bir tiyatro oynanıyor ve son noktada saraya çıkılacak ve Cumhurbaşkanı bir rakam takdir edecek. Ona göre de yine her zaman olduğu gibi asgari ücretlilerin hayalleri suya düşecek. Asgari ücreti neye göre belirleyeceksiniz Sayın Bakan? Çünkü hedef enflasyona göre belirleme gayreti olduğunu görüyoruz. Yüzde yirmi beş verelim, kapatalım bu defteri diyorsunuz. Ama ne Merkez Bankası ne hükümet hazine geçen yıl ve daha önceki yıllar hedef enflasyonlarını hiçbir şekilde gerçekleştiremediler. Bu yılın hedef enflasyonu revize edildi, revize edildi, yüzde kırk dörte bağlandı Merkez Bankası ama gerçekte yüzde kırk yedi.
Buyurun Sayın Emir.
Yüzde kırk yedi ama gerçek enflasyonun yüzde yetmişlerde olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla asgari ücretleri insani yaşayabilecekleri, böylesine açlık sınırının dahi altında bir rakama mahkum etmeyin. Asgari ücretli aldığı ücreti bir haftada tüketiyor ve açlık sınırına dahi yaklaşamıyor. Dolayısıyla asgari ücret Türkiye'de maalesef temel ücret haline gelmiş olan, ücretlilerimizin yüzde altmışın üzerinde asgari ücrete mahkum edildiği ülkemizde asgari ücretin mutlaka gerçek enflasyona göre hesaplanması lazım. Asgari ücretli peynir alıyor alabilirse, ekmek alıyor, yumurta alıyor, süt alıyor, kira veriyor, otobüse biniyor ve bunların enflasyonu yüzde seksenlere varıyor. Bu nedenle asgari ücret beklentimiz otuz, bunun altında biz yokuz. Bunu ifade etmek isterim. Sayın Başkan, izninizle çok önemli bir konuyu yine gündeme getireceğim. Yine
Tamamlayın lütfen Sayın Emir.
herkesin gözü kula- gözü kulağı bunda ücretli öğretmenler yarası var Sayın Bakan. Ücretli öğretmen kadro verilmemiş, kadro vermediğiniz ama bir şekilde ihtiyaç duyulduğu için ders başı ücret verdiğiniz öğretmenler. yüz binin üzerinde ücretli öğretmen var. Ve bu yüz binin üzerindeki ücretli öğretmen ayın başında ücretlerini almalarına rağmen her sabah gidiyorlar. Zaten zor koşullarda açlık sınırının çok altında yaşıyorlar. Her sabah bankamatiğe gidiyorlar maaşımız yattı mı diye. Aldıkları maaş on dört bin, on beş bin, on yedi bin, on sekiz bin lira. Bunu da hala alamadılar. Bu ücretlerini niye alamıyorlar? Ücretli öğretmenlerin durumlarının düzeltilmesi, kadro verilmesi gerekirken bununla ilgili bütçede herhangi bir şey görmüyoruz. Bu insanlık dışı bir tutumdur. Öğretmenlerine bu muameleyi yapan bir ülkenin gelecek nesillerini yetiştirmesi olanaksızdır.
Tamamlayın lütfen Sayın Emir.
Öğretmenlere bunu reva görmeyin. Bu ay maaşlarını yatırın ve gelin bütçeye ödeneklerini koyalım, kadrolarını da verelim ve bir öğretmene yakışır maaşlarını da mutlaka sağlayalım. Peki ücretli öğretmenin ücretini ödemeyen, öğretmenin öğrencisini unutan iktidar ne yapıyor? Ne yapıyor? Dün Ataşehir'de, bugün Bağcılar'da elimde bir belge var. Diyor ki öğrenciler yılbaşını kutlamasınlar. Niye? Çünkü milli ve manevi değerlerimize aykırı, geleneklerimizde böyle bir şey yok diyor. Önce sorayım size, geleneklerimizde üç öğün yemek var. Çocuklarımıza bir öğün öğlen yemeğini niye vermiyorsunuz? Gelenek deyince çocuklar aç, üç çocuktan birisi kahvaltı yapmadan derse giriyor. Bunu önemsemiyorsunuz ama çocuklar üzerinden bir ideolojik tartışma ve yaşam tarzına müdahaleyi tercih ediyorsunuz. Size ne kardeşim? Size ne? Çocuklar, öğrenciler okulda bir Noel Baba resmi çizerlerse, bir yılbaşı ağacı
Sayın Emir, son kez açıyorum.
bir yılbaşı ağacı süslerlerse, küçücük şeyler yaparlarsa bu bizim niye milli manevi geleneklerimize aykırı olsun? Niye kültürel değerlerimize aykırı olsun? Çocuklara ve onlar üzerinden tüm ülkeye artık kendi ideolojik saplantılarınızdaki yaşam tarzınızı dayatma hevesinden ne zaman vazgeçeceksiniz? Ve bu anlayışı mutlaka kınıyorum, kınıyoruz. Bundan vazgeçin. Çocuklarımızın üzerinden siyaset yapmaktan vazgeçin ve şunu da ifade etmek isterim. Bakın, çocukların ders gördükleri sınıfa tabut getirmek, mezar taşı koymak, etrafında dua ettirmek geleneklerimize uygun ama o küçücük kalplerin bir yılbaşı kutlamaları geleneklerimize aykırı oluyorsa yazıklar olsun.
Sayın Çömez buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin almış olduğu karar son derece önemli. kırk beş kişiyi katleden IŞİD teröristlerinin serbest bırakılıyor olduğu iddiası ya da gerçeği bizi gerçekten derinden yaraladı. Bunun mutlaka izahının yapılması lazım. Az önce Sayın Koçyiğit ifade etti, tekraren bir kere daha söylüyorum. Bunlar niye bırakıldı? Eğer hakikaten bırakılmaları gerekiyorsa kırk beş kişiyi kim katletti? Dolayısıyla burada hesap verilmesi gereken son derece ciddi bir konu var. Öte yandan hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz günlerde MİT Başkanımız e, Suriye'ye gitti ve orada e, Emevi Camii'nde bir namaz kıldı. Bu namazını kılarken yanında bulunan kişi de bir zamanlar Türkiye'nin terör örgütü olarak ilan ettiği, bugün iyi çocuklar olarak kabul ettiği H T Ş'nin lideriydi. Şimdi elimde bir karar var. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi'nin kararı. Hem de geçen sene verilmiş bir karar bu.
Buyurun Sayın Çömez.
H T Ş terör örgütüdür diyor. Çok sayıda kişi Suriye'nin kuzeyinde eğitilmiştir bu örgüt tarafından. Türkiye'ye kaçak yollardan girmişlerdir. Terör faaliyeti yapmışlardır ve sayılarını da vererek bunlar bir terörist örgüttür diyor. Yargıtay'ın bu kadar net kararı varken bu karara rağmen MİT Başkanı'nın böyle bir isimle aynı arabada görüntü veriyor olmasının devletin saygınlığı açısından riskli ve sıkıntılı olduğunu düşünmüyor musunuz? Bu son derece önemli bir konu. Öte yandan Sayın Bakan'ı direkt ilgilendirdiği için önemli bir soru soracağım. Sayın Bakan, bir sorun var lütfen. Önemli bir soru soracağım. Geçtiğimiz günlerde mecliste bir yasa geçirdik ve B Y D'ye adını yasada geçirmesek de çok özel imtiyazlar tanıdık. Dedik ki yüz bin araç ithal edeceksiniz. Bu aracı Türk milletine son derece ucuz bir şekilde vereceksiniz. Size Ö T V ve K D V indirimleri, imtiyazları yapıyoruz. Türk milletine ucuz araba verin. Bunun üzerine bir araştırma yaptım fiyatlar açıklandıktan sonra.
Sayın Çömez tamamlayın lütfen.
Türkiye'deki ve İngiltere'deki fiyatlarını biliyorsunuz, İngiltere dünyanın en pahalı ülkelerinden bir tanesi. Aynı marka araç Türkiye'de bir milyon iki yüz seksen bin lira ki biz bunlara Ö T V indirimi vermişiz, K D V indirimi vermişiz, bir dünya imtiyaz vermişiz. Gelin burada bu imtiyazlara karşılık bir de fabrika kurun demişiz. Bütün bu imtiyazlara rağmen Türkiye'de bu araba bir milyon iki yüz seksen bin lirayken İngiltere gibi dünyanın en pahalı ülkesinde neden çok daha ucuza satılabiliyor? dokuz yüz seksen bin liraya satılıyor. Bunun mutlaka bize açıklamasını yapmanız lazım Sayın Bakan. Teşekkür ediyorum.